Arkadaşlar selam. Bugün apartman gibi bir arabayla beraberiz. Arkamızda askeri renkte bir Ford Ranger var. Bu Ranger'ı dört çarpı dört Rescue Team hazırladı. İşte Rauf Karahan aracı hazırlayan kişi. Rauf, bu ne abicim ya? Apartman gibi böyle hakikaten.
Biz bu aracı bir gemi kaptanı için hazırladık. Ee, yapmamızdaki amaç biraz e, hem şehirde biraz farklı olması hem de arazide hiçbir şekilde engellerde takılmaması için teknik bir şekilde hazırlanmış bir araç. Diğer yaptığımız Özel Kuvvetler serisinin devamı Isuzu D-Max vardı, bir tane X klasımız vardı, bir tane Navara'mız vardı yapmış olduğumuz. Bir tane e, Toyota Hilux yapmıştık. Bu araçla birlikte tüm özel kuvvetler e, proje araçlarını uygulamış olduk tüm markalara.
Peki bu boyanın bir özelliği var demiştin. Nedir?
Bu boya sökülebilir boya. Biz yirmi bin renk çeşidini uygulayabiliyoruz. Sadece yüksek ısıyla sökülebiliyor. Hiçbir şekilde temas, darbeyle kalkma şansı olmayan bir boya sistemi. Bu aracı Amerika'daki Humvee ve Hummer'lar gibi tüm şaseler dahil boyamak istedik. Sebebi de şu: aracı boyadığımızda görüntüyle alakalı bir bütünlük oluşturması amacıyla bu şekilde şaseleri dahil boyandı aracı.
Şimdi bu arabanın yüksekliği ne kadar? Yani standart bir Ranger'dan ne kadar yükseldi?
Şöyle söyleyeyim, kit olarak yedi inç bir kit, üç inç de bir kupa yükseltme var. Fakat lastik ve diğer e, yükseltmelerle birlikte standart Ranger'dan elli iki santim daha yüksek.
Peki siz bu arabaya ne yaptınız? Ne var altında? Görünümde vesairede ne değişiklikler yaptınız?
Biz bu araca Tayland'dan getirdiğimiz B T V lift kiti uyguladık ilk başta. Kupa yükseltmeler yapıldı. Option tamponlar takıldı. Jumbo dodikleri takıldı. Boya kaplaması yapıldı. Arka e, roller sistemi, rack, taşıyıcı rack sistemi. otuz yedi lastik var altında. Fakat yap,
Küçücük kalıyor değil mi? otuz yedi gibi bir lastik bu arabada. Minicik kalmış.
yaptığımız zaman e, Türkiye'de ayna mahareti yoktu ve otuz yedinin üzerinde Ranger'larda aks kırması, içeri diferansiyelin için dağıttığı için otuz yedi tercih ettik. Fakat artık ayna mahareti geldi Türkiye'ye. Biz de şimdi daha farklı bir lastik ebatına yakında geçeceğiz.
Mesela kırk, kırk iki buçuk.
Sürpriz olsun.
Ama gördüğünüz gibi otuz yedi lastikler bile arabada minicik bisiklet lastiği gibi duruyor. Araba gerçekten çok yüksek. Yani ben benim boyum bir yetmiş iki.
Şöyle düşünün. Burada işte buralarda falanız. Peki bu yolda giderken polisler, jandarma falan ne diyor?
Genelde durdurup fotoğraf çekiliyorlar. Başka bir sıkıntı yok.
<laughs> O da iyiymiş. Peki bu tip araçlarda muayene nasıl oluyor? Muayeneden geçiyor mu?
Muayeneden geçiyor. Ekstra bir çarpma borusu isteniyor arkaya. O boruyu taktıktan sonra muayeneden sıkıntısız şekilde geçebiliyor.
Yükseklikle ilgili problem yok yani.
Evet.
Farlar çok enteresandı galiba. M üç renklerinde değil mi bunlar?
İlk açılışı M üç gibi açılıyor. Mustang far diye geçiyor. Animasyonlu far. Açıldığında e, L E D far yanıyor.
Keratanın sahibi gemi kaptanı.
Gemi kaptanı.
Şilep kaptanı değil mi?
Uzun yollarda tanker diyelim.
Ee, ona küçük geliyordur tabii. Adam bilmem kaç metrelik gemilerle gittiği için. O zaten ne diyordu en son? Daha büyük, daha yüksek, daha geniş falan, daha daha, sürekli daha, sürekli daha.
İşte daha da aslında daha da daha da yükseltmek istiyoruz fakat artık limitlerin de yani daha fazlası bu sefer yol tutuşunda ya da arazi kabiliyetinde sıkıntı vereceği için şu an daha fazlası yapılamıyor.
Rauf, burada da paletler var. Bu arabanın bu paletlere ihtiyacı oluyor mu ya?
Olası bir e, durumla alakalı koyduk.
Ha, süs gibi duruyor da.
Ola, o, olabilecek e, ileride kar ya da çamurda bir sıkıntı olursa eğer Rescue Team olarak her yaptığımız iş hem teknik bir iş, e, hem arazide hem tüm yol şartlarında firmamız olarak bunun garantisini veriyor.
Rauf, bu jantın dışındaki ne, ne işe yarıyor? Süs mü?
E, jantın dışındaki bedlock dediğimiz bir ürün.
Şu siyah parça.
Lastiğin arazide janttan dışarı çıkmasını e, engelleyen bir parça.
Ee, bir anlatsana burada ne oluyor ya? Bilmeyenler için. Ben gibi bilmiyor gibi sorayım sana şimdi. Sen de bilmiyormuşum gibi anlat bana.
Tabii. Aracın bu B T V kitte kullandığımız parçalar aracın amors, kendi amortisör sistemi. Fakat yaylarını T G M'in önünde tampon ve vinç olduğu için artı yüz kiloluk e, heavy duty yayıyla birlikte değiştirip kullanmayı tercih ettik. Araç
Peki bu bebek kaç yapıyor? Bununla böyle bir yola çıktığında e, hızını sınırlayan, sağ sola gezme gibi şeyler var mı?
kendi ibresinde yüz seksen yüz yetmiş sekiz gibi bir e, ibreyi gördük ve hiçbir yol tutuşunda ya da başka bir sıkıntı yaşamadan. Tabii lastikler yüzünden de bir yirmi altı kilometrelik bir kayıp var aslında. Fakat şöyle bir detay da belirtmek isterim. Arabada hiçbir şekilde yazılım yok. Yazılım olmadan bu lastiklerle, bu süratlere bu araç ulaşabiliyor.
Tam lastik yapısı.
otuz yedi, on iki buçuk, on yedi.
Burada bacoffroad yazıyor. Bacoffroad'un anlamı ne?
Bacoffroad'un anlamı üç arkadaşlar. Ural, Burak'ın ve Sarp olmak üzere. Bacanaklar Offroad Kulübü demek. Kendi ara kendi aralarında e, kurdukları aslında bir arkadaş grubu ve üç tane güzel e, insan, güzel arkadaş, üç tane güzel araçları var.
Aa.
Bunlarla burada oldukları dönemlerde e, her hafta sonu offroad yaptıkları aslında bir gezi kulübü gibi bir şey.
Ural'ın da böyle küçük tekerli bir arabası var. otuz beş miydi bunun? otuz beş. otuz beş ya işte ama bu araba da büyük gibi duruyor. Bunun otuz yedisi cücük gibi, bununki kocaman duruyor. Ne diyorsun bu araba için?
Vallahi türünün tek örneği olabilir.
Değil mi? Seninkini de yapacaklar mı böyle? <laughs> O bakış.
O bakışı atma.
O bakış çok iyiydi. Derin dediğin o kadar.
Ama çok güzel duruyor ya. <laughs> Yok. Kamera önünde söylemeyin. <laughs> Lastiklerin biraz büyümesi lazım ama.
Evet.
Lastiklerin biraz büyümesi lazım.
Biraz büyümesi lazım.
Şöyle bir kırk, kırk gerekiyor.
En az. Tortilla gaza geldi arkadaşlar. Tortilla gaza geldi. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Aslanım benim be.
Buğra, arabana neler yaptık neler var ya, of yani. Sen o gemiden inip buraya geldiğinde her şeyi direkt Rauf'a saydırabilirsin. Benim için problem yok.
Mehmet abi Atlantik'ten selamlar hepinize. Şimdi görüntüleri izledim de bayağı eğlenceli güzel bir video ortaya çıkmış. Ellerinize sağlık hepinizin. Ama bayağı da kıskandım yani orada olamadığım için.
Araba benim değil, emanet.
Rauf'a söylemiştim arabanın sınırlarını zorla, biraz limitlerini göster. Ondan sonra güzel tanıt arabamı diye ama çekinmiş herhalde.
Abi emanet araba.
Emanet. Ah Buğra'cığım ya.
Yani o, o, o kadar o kadarlık bana izin var.
Ah gemici ya.
Çok değil.
Tam istediğim gibi sınırlarını zorlamamış yani. Neler yaptık bugüne kadar.
Tamponum.
Vural ne diyor bu Rauf ya? Emanet araba diyor, benim araba çıkmaz oradan diyor. Sahibi gelsin çıksın diyor. Vallahi vurdun çıktın orada. Tortilla.
Hakkı verildi.
O da bizim dükkan ama neydi? At sahibine göre mi kişilerdi?
Yani şimdi sahibi gelecek, bunu o kullanacak. Bizde bu kadar.
Rauf gaza geldi. Ben de çıkacağım oradan diyor. Abi o çıkıyor işte ya. Sen de rahat rahat çıkarsın. Bakalım. Oo, uzun turlar atıyoruz. Kadri ne yapıyor bu?
Geri geri çıkmaya çalışıyor galiba şu an.
Yok artık. Aa vallahi. <laughs> O ne abi? Marifet geri geri çıkmak değil mi? Marifet geri geri çıkmak mı?
Biz millet gibi ön ön çıkmıyoruz. Biz geri geri de çıkıyoruz. Yani bizi gaza getirmesinler.
Vay. Vay. Oo, alt takım güzelmiş. Bak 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 alt takımın güzelliğine. Arkadaşlar bugün böyle devasa bir Ford Ranger'la beraberdik. Bu tip videoların gerisi gelecek. Ee, pek çok atölyenin yaptığı araçları sizlerle paylaşacağız. Detaylarını da paylaşacağız. Sürüşlerini paylaşacağız. Ee, bugün dört çarpı dört Rescue Team'in hazırladığı Ford Ranger'la beraberdik. Tekrar hatırlatıyorum. Bu arabada otuz yedi lastik var. Araba o kadar yüksek ki altında bisiklet lastiği gibi duruyor. Aldanmayın. Yan yana geldiğinizde hakikaten ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz. Görüşmek üzere.